Rol yapmayı bırakan adam, bazı erkeklerin başına gelen bir an vardır. Genellikle sessizce, genellikle habersizce. Dramatik değildir. Onları yere seren bir şimşek çakması, bir vahiy yoktur. Bundan daha basit. Bir gün insanlarla dolu bir odada oturmuş, daha önce binlerce kez duyduğu konuşmaları dinlerken içindeki bir şey tepki vermeyi bırakır. Kahkahalar boş gelir. Hikayeler prova edilmiş gibidir. Herkes rol yapar ve aniden her şeyi görebilir. Her şeyi. Maskeleri, senaryoları, sevilme arzusunu. Ve bir kez gördüğünde artık görmemezlikten gelemez. Hikayemiz burada başlar. Uyanmış bir adamla. Bunu duyurmaz. Sosyal medyada paylaşmaz veya arkadaşlarına bir tür ruhsal uyanış yaşadığını söylemez. Sadece geri çekilmeye başlar. Öfkeden veya yargılamaktan değil, içinde temel bir şey değiştiği için. Eskiden önemli olan şeyler, statü oyunları, dedikodular, sürekli onaylanma ihtiyacı artık onu etkilemiyor. İlk başta insanlar fark etmiyor. Hala toplantılara geliyor. Hala gülümsüyor ve başını sallıyor. Ama yakından bakarsanız farkı göreceksiniz. Orada. Ama artık performansa katılmıyor. Artık kimseyi kazanmaya çalışmıyor. Onay almak için kelimelerini şekillendirmiyor. Sadece orada, dürüst ve savunmasız. Ve bu küçük değişiklik her şeyi değiştiriyor. Arkadaşları anlamadan önce hissetmeye başlıyor. Eskiden kolayca akan sohbetler artık garip duraklamalara uğruyor. Artık sessizliği küçük sohbetlerle doldurmuyor. Komik olmayan şakalara gülmüyor. Sadece huzuru korumak için kabul etmiyor. Ve insanlar fark ediyor. Hiçbir şey söylemeyebilirler. Ama alıştıkları bir şeyin, onun onlara olan ihtiyacının yokluğunu hissediyorlar. Çünkü çoğu insani bağın gerçeği şu. Sözsüz bir anlaşma üzerine kurulu. Sen benim seçimlerimi onaylarsan, ben de seninkileri onaylarım. Sen kendimi iyi hissettirirsen, ben de karşılığını veririm. Zor sorulardan kaçınırız. Rahat bir ilişki sürdürürüz. Bu bir ticaret ve herkes ticaret yapmaya devam ettiği sürece işler yolunda gider. Ama o ticareti bıraktı. Ve bir kişi bıraktığında tüm sistem bunu hisseder. Bazı insanlar ona bu yüzden hayranlık duyuyor. Artık onda sağlam, ayakları yere basan bir şey görüyorlar. Bazıları ise bunu rahatsız edici buluyor. İyi olup olmadığını soruyorlar, değiştiğini söylüyorlar. Depresyonda mı, öfkeli mi, yoksa bir şeyler mi yaşıyor diye merak ediyorlar. Aslında demek istedikleri artık kontrol edilmesi kolay biri olmadığı. Artık görmek istediklerini yansıtmıyor. Öngörülemez hale geldi ve bu da onları rahatsız ediyor. İlginç olan şu ki kimseyi rahatsız etmeye çalışmıyor. İsyan etmiyor veya büyük bir açıklama yapmıyor. Sadece rol yapmayı bıraktı.
Ve yarattığı boşluk, eskiden olduğu kişiyle dönüştüğü kişi arasındaki o sessiz mesafe, gerçek dönüşümün gerçekleştiği yer, daha fazla yalnız zaman geçirmeye başlıyor. İnsanlardan nefret ettiği için değil, çoğu etkileşimin artık yorucu gelmesinden. Görünüşü korumak, hissetmediğiniz duyguları sergilemek, söylediklerinize inanmadığınızda güvence vermek için çok fazla enerji harcıyor. Eskiden bunların hepsini düşünmeden yapardı. Şimdi yapamıyor. Bu sahtekarlık gibi geliyor ve sahtekarlık kendine karşı bir şiddet gibi geliyor. Bu yüzden yalnızlığı seçiyor. Ve çoğu insanın onu yanlış anladığı noktada burası. Yalnız bir adam gördüklerinde onun yalnız olduğunu varsayarlar. Herkesin peşinden koştuğu şeyin peşinden koşmayı bırakan birini gördüklerinde pes ettiğini düşünürler. Ama yanılıyorlar. Vazgeçmedi. Çoğu insanın tüm hayatını aradığı bir şeyi buldu. Kendisiyle barışık. Sessizlikte, gürültüden ve beklentilerden uzakta, gerçekte kim olduğunu keşfeder. Başkaları için oynadığı versiyonu değil, hayır demek isterken evet diyen değil. Başkalarını rahat ettirmek için kendini küçülten değil. Sadece kendisi. Ham ve gerçek. Ve yıllar sonra ilk kez, belki de hiç, bu yeterli. Bu tür bir yalnızlık boş değil, dolu. Netlikle, hakikatle, artık dışarıdan onaylanmaya ihtiyaç duymamanın getirdiği tuhaf bir özgürlükle dolu. Çoğu insanın kaçtığı sessizlikte kendisiyle baş başa oturuyor ve orada bulduğu şey karanlık değil, huzur. Paylaşılması, açıklanması veya haklı gösterilmesi gerekmeyen türden bir huzur. Elbette bu, onunla dünya arasındaki mesafeyi daha da derinleştiriyor. Eski dostlukları solmaya başlıyor. Kavgalar veya ihanetler yüzünden değil, üzerine inşa edildikleri temel artık olmadığı için. Şimdi, bu ilişkilerin çoğunun ortak şikayetler, rutin alışkanlıklar ve rahatlatıcı yalanların karşılıklı pekiştirilmesiyle ayakta kaldığını fark ediyor. Bunlara katılmayı bıraktığında bağlar kendiliğinden zayıfladı. Kimseyi suçlamıyor. İnsanların neden tanıdık gelen şeylere tutunduklarını anlıyor. Hayat belirsiz ve korkutucudur ve paylaşılan yanılsamalar onu daha az korkutucu hissettirir. Ama artık katılamıyor. Önemi olmayan şeyleri önemsiyormuş gibi davranmayacak. Gerçek bir bağdan kaçınmak için tasarlanmış konuşmalara katılmayacak. Rahatlık için derinliği feda etmeyecek. Ve bu yüzden çoğu insan uzaklaşıyor.
Artık onu anlamıyorlar. Çok ciddi, çok sessiz, çok farklı olduğunu söylüyorlar. Demek istedikleri artık oyunu oynamıyor olması. Ve eğer oynamıyorsan takımın bir parçası değilsin. Ama görmedikleri şey şu. Bu yüzeysel bağlantıları kaybederek daha derin bir şeye yer açmış. Gerçek dostluk. Kolaylığa veya alışkanlığa dayalı olana değil, karşılıklı tanımaya dayalı olana. Birbirlerine ihtiyaç duymayan ama yine de yan yana yürümeyi seçen iki kişi. Beklenti yok. Performans yok. Sadece mevcudiyet. Bu bağlar nadirdir. Çoğu insan hayatı boyunca bir tane bile deneyimlemeden yaşar. Ama onun için gerçek bir bağ, yüzlerce yüzeysel bağdan daha değerlidir. Çünkü gerçek bağ ondan daha küçük olmasını istemez. Gerçeğini saklamasını da gerektirmez. Onu görür ve ben de seni görüyorum der. Paradoks şu, ne kadar uyanık olursa hayatı o kadar sessizleşir. Ne kadar net görürse o kadar az insan kalır. Onları uzaklaştırdığı için değil, netliğin yıkıcı olması nedeniyle. İnsanların kendilerini güvende hissetmek için kendilerine söyledikleri tüm küçük yalanları ortaya çıkarır. Ve çoğu insan bununla yüzleşmeye hazır değildir. Bu yüzden mesafeli dururlar. Ona mesafeli derler. Değiştiğini söylerler. Ve haklılar. Değişti. Onay aramayı bıraktı. Anlaşılmaya ihtiyaç duymayı bıraktı. Değerini başkalarının hayatlarında ne kadar yer kapladığına göre ölçmeyi bıraktı. Dışarıdan bakıldığında bir şey kaybetmiş gibi görünebilir. Ama içten içe gerçeği biliyor. Her şeyi kazandı. Kendini buldu. Ve o benliğin kendini bütün hissetmesi için dünyanın uyanmasına ihtiyacı yok. Kendini net hissetmek için anlaşmaya ihtiyacı yok. Kim olduğunu bilmek için onaylanmaya ihtiyacı yok. Gecenin geç saatlerinde hissettiği anlar var. Özlem, kalabalıklara, partilere veya bitmek bilmeyen sohbetlere değil, uyanık birine. Aynı yolu yürümüş, aynı yanılsamaların ötesine geçmiş, onun olduğundan başka bir şey yapmasına, rol yapmasına veya olmasına ihtiyaç duymayan birine. Bu tür buluşmalar nadirdir. Zorlayamazsın, planlayamazsın. Olduğu zaman olur ya da olmaz. Ve o bununla barışık olmayı öğrendi. Rahat yalanlar içinde yaşayan insanlarla çevrili olmaktansa tek başına hakikatte yürümeyi tercih eder. Bu son evrim. Artık mesafeyi yanlış bir şey olarak yorumlamıyor. Onu olduğu gibi görüyor. Performansı tercih eden bir dünyada özgünlüğün doğal sonucu. Başkaları kendi düşüncelerinden kaçınmak için kendilerini gürültüyle çevrelerken o hareketsiz oturmayı öğrendi. Birçok kişi görülmek için dikkat çekmeye çalışırken o fark edilmeye ihtiyaç duymadan dünyada dolaşıyor. İnsanlar ona sık sık yalnız olup olmadığını soruyor. Keşke her şey farklı olsaydı. Seçtiği yoldan pişmanlık duyup duymadığını. Ve cevap her zaman aynı.
Hayır. Çünkü yalnızlık insanların yokluğu değil, kendinle bağlantının yokluğu. Ve hiç bu kadar bağlı olmamıştı. Şimdi yalnız yürüyor ama bir yabancı olarak değil, kayıp, kırılmış veya kaçan biri olarak değil, huzurlu bir adam olarak yalnız yürüyor. Gerçeğin bedelini bilen ve ödemeye değer olduğuna karar veren bir adam. Rol yapmayı bırakıp gerçek olanın her zaman rahat olandan daha iyi olduğunu keşfeden bir adam. Hala rüya gören bir dünyada o uyanık. Ve bu her şeyi değiştiriyor. Bazıları onu asla anlamayacak. Yalnızlığını görüp buna üzüntü diyecekler. Dürüstlüğünü görüp buna kibir diyecekler. Huzurunu görüp bunu boşluk sanacaklar. Ama onları düzeltmemeyi öğrendi. Çünkü açıklamak onların da onun gördüğünü görmelerini gerektirecek ve çoğu insan buna hazır değil. Bu yüzden onların ne düşündüklerini düşünmelerine izin veriyor. Sessizliğini istedikleri gibi yorumlamalarına izin veriyor. Çünkü artık onların anlayışı için yaşamıyor. Kendi gerçeği için yaşıyor. Ve o gerçekte performansın bitip varlığın başladığı o sessiz, dürüst alanda çoğu insanın tüm hayatını aradığı bir şeyi buldu. Özgürlük. Hiçbir sorumluluğu olmamasından veya uzak bir yere kaçmaktan gelen türden bir özgürlük değil. Başkalarının ne düşündüğüne artık mahkum olmamaktan gelen türden bir özgürlük. Ben neysem oyum ve bu kadar yeter diyen türden bir özgürlük. Bu onun hikayesi. Rol yapmayı bırakan adam. Rahatlık yerine gerçeği, bağlantı yerine berraklığı ve performans yerine yalnızlığı seçen adam. Kolay bir yol seçmedi. Ama kendi yolunu seçti. Ve sonunda önemli olan tek şey bu. Yalnız yürüyor. Ama özgürce yürüyor. Ve hala performansa hapsolmuş, hala onay arayan, hala kendi sessizliklerinden korkan insanlarla dolu bir dünyada bu özgürlük en nadir armağandır. Kalabalık hareket etmeye devam edecek. Oyunlarını oynamaya, maskelerini takmaya, onaylanmayı bir para birimi gibi kullanmaya devam edecekler. Ve o, yargılayarak değil, anlayışla uzaktan izleyecek. Çünkü o da bir zamanlar oradaydı. Onaylanma ihtiyacının, yalnızlıktan korkmanın, gürültüyü bağlantı sanmanın nasıl bir şey olduğunu biliyor. Ama artık diğer tarafta. Ve buradan her şey farklı görünüyor. Daha net, daha basit, daha gerçek. Ve eğer bunu okuyorsanız, eğer bu sözler içinizin derinliklerinde bir yerde yankılanıyorsa, belki siz de uyanmaya başlıyorsunuzdur. Belki de performansın ne olduğunu görmeye başlıyorsunuzdur. Belki de yalnızlığa doğru bir çekim hissediyorsunuz, dünyanın sunduğundan daha gerçek bir şeye ihtiyaç duyuyorsunuz. Eğer siz de onlardan biriyseniz şunu bilin. Yol sessizleşiyor ama boş kalmıyor. Kalabalığı kaybediyorsunuz ama kendinizi buluyorsunuz. Ve bu alışveriş ne kadar zor olsa da yapmaya değer.
Çünkü hakikatle yaşanan bir hayat, tek başına yaşanmış olsa bile, ne kadar kalabalık olursa olsun, performansla yaşanan bir hayattan her zaman daha zengin olacaktır. Öyleyse yolunuzda yürüyün, uyanışınıza güvenin ve unutmayın, hakikatte yalnız olmak, kalabalıkta yalnız olmakla asla aynı şey değildir. Biri özgürlüktür. Diğeri ise farklı bir tür hapishanedir. Seçim her zaman olduğu gibi sizin.